Sildik, kuruladık.
Kışlık patlıcanımızı oyuyorum.
Boyamızın şimdi birinci katını asmaya başladık.
Allah yedi yemekler nasip etsin.
İlk katını asar gibi düşüneceğiz.
Bunu oyacağım.
Olabildiğince ince asacağız.
Böyle oyuyorum.
Ondan sonra bekleme süresini tamamladıktan sonra da ikinci katlarına geçeceğiz.
kırk dakikada suyun içinde bekletiyorum.
Bundan sonra ne yapacağız peki?
Soğuk suyun içinde.
Bundan sonra da birkaç tane kapağımıza farklı bir renk göreceğiz.
Sonra diziyorum iplikle. Asıyorum.
Bir değişiklik yaratacağız mutfağın farklı bir bölümünde.
İki günde takır tukur kuruyor.
Ama soracaksın hangi renk diye, nasıl bir değişiklik yapacağız diye söylemeyeceğim.
Çok güzel bir şey oluyor. Bak, incecik oyuyorum.
Ancak finalde göreceksin sen de.
Güzel güzel. Oyduğum patlıcanları sudan çıkarıyorum. Dizeceğim şimdi. Ondan sonra da asacağım. Hepsini size göstereceğim. Görüşürüz. Isladığım patlıcanları çıkardım. Şimdi ipi diziyorum. Ben bir baş, bir burun öyle seviyorum. Ondan sonra asacağım. Astıktan sonra da size göstereceğim. Arkadaşlar, koyduğum patlıcanı suda beklettikten sonra ipi dizdim böyle. Balkonuma astım. Yarın kurur bunlar. Ondan sonra tıkır tıkır sohbet etmeye başlarlar. Ben de benim dediğime mi koduma mı diyorsunuz diyorum. Onlarla vakit geçiriyorum böyle. Çok güzel tıkır tıkır adamın uykusunu getiriyorlar. Allah'ım yediği yemekler nasip etsin. Kışlık hazırlıyoruz ama yiyeceğimiz yemeyeceğimiz Allah bilir. Görüşürüz arkadaşlar.